Altın Orta. Aşırılıklardan kaçınarak erdemli olmak. Merhaba canım dostum. Nasılsın? Bugün seninle birlikte hayatın belki de en kadim, en bilgelikle dolu sırlarından birini, yani altın orta prensibini biraz derinlemesine inceleyelim istiyorum. Bu ne kuru bir felsefe dersi ne de ulaşılmaz bir öğüt. Tam tersine hayatın tam ortasında elimizi uzattığımızda dokunabileceğimiz kadar somut bir denge sanatı. Emin ol, bu kavramı bir kez gerçekten anladığımızda, günlük kararlarımızdan en büyük yaşam hedeflerimize kadar her şey yerli yerine oturmaya başlayacak. Altın Orta, genellikle büyük filozof Aristoteles'in adıyla anılır. O, erdemin iki aşırı uç, yani bir eksiklik ve bir fazlalık arasında bulunan o tatlı nokta, o mükemmel denge olduğunu söyler. Düşünsene, hayatımızda en çok yorulduğumuz anlar genellikle bu iki uçtan birine savrulduğumuz zamanlar değil midir? Ya bir şeyi çok yaparız ve bunalırız ya da hiç yapmayız ve pişmanlık duyarız. Altın ortaysa bize o ideal hizayı bulmamız için bir pusula sunar. Erdemin gizli formülü, korkaklık ve pervasızlık arasında cesaret. Aristoteles'in bu fikrini daha iyi anlamak için en çarpıcı örneğe bakalım. Cesaret. Eksiklik ucu. Cesaretin eksikliği nedir? Korkaklık değil mi? Her fırsatta geri çekilmek, potansiyelimizi gerçekleştirecek riskleri almaktan kaçınmak, konfor alanımızdan dışarı adım atmamak. Fazlalık ucu. Peki fazlalığı nedir? Pervasızlık veya düşüncesizlik. Bu da mantıksız, gereksiz tehlikelere atılmak, bir çeşit kibirle gücümüzü aşan durumlara balıklama dalmak demektir. Altın orta. İşte tam bu iki uç arasında ne titrek bir korkaklık ne de kendini bilmez bir pervasızlık olan, durumu doğru analiz edebilen ve gerekli riski hesaplı bir şekilde alabilen o soylu erdem yatar. Gerçek cesaret. Gerçek cesur insan, korkuyu hiç hissetmeyen değil, korkuyu hissedip buna rağmen doğru olanı yapandır. Bu formülü alıp hayatımızın her alanına uygulayabiliriz. Mesela para konusunda. Cimrilik, eksiklik, cömertlik, altın orta, savurganlık, fazlalık. Veya eğlence ve dinlenme konusunda sıkıcılık, aşırı ciddiyet, eksiklik, esprili olmak, neşelilik, altın orta, palyaçoluk, görgüsüzlük, fazlalık. Görüyorsun değil mi? Her erdem bir denge meselesidir. Altın orta sadece ne yaptığımızla ilgili değil, aynı zamanda ne zaman, nasıl, kime karşı ve hangi derecede yaptığımızla da ilgilidir. Neden altın orta popüler olana rağmen uygulaması zordur?
Altın orta bu kadar mantıklı ve huzurlu bir yol haritaysaken neden hepimiz sık sık aşırılıklara kayıyoruz? Çünkü canım arkadaşım, altın ortayı bulmak bir marangozun mükemmel ahşap parçayı kesmesi gibidir. Sürekli pratik, keskin bir gözlem ve içten bir öz eleştiri gerektirir. 1. Duygusal tepkiler. İnsanoğlu olarak anlık, şiddetli duygularla hareket etmeye meyilliyiz. Öfkelendiğimizde hemen uç noktaya, yani fazla tepkiye kayıyoruz. Kendimizi savunmamız gerektiğinde ya korkudan çok az tepki veriyor ya da hiddetten çok fazla tepki veriyoruz. 2. Toplumsal baskı ve aşırılık kültürü. Modern dünya maalesef dengeyi değil, aşırılıkları alkışlar. Daha fazla çalış, daha fazla tüket, en iyisi ol, ya hep ya hiç gibi sloganlarla pompalanıyoruz. Oysa altın orta, yeterince iyi olmanın ve sağlıklı sınırlara sahip olmanın bilgeliğini savunur. 3. Kendini tanımamak. Herkesin altın ortası biraz farklıdır. Benim için yeterli çalışma, senin için çok az veya çok fazla olabilir. Kendi doğana, zayıflıklarını ve güçlü yönlerini bilmeden sana özel o denge noktasını bulman mümkün değildir. Altın ortaya ulaşmak aynı zamanda derin bir öz bilinç yolculuğudur. Altın ortayı hayatına nasıl davet edebilirsin? Peki, bu bilgelikle dolu prensibi günlük yaşantımıza nasıl entegre edebiliriz? İşte sana 4 samimi adım. 1. Kayma eğilimini fark et. Hangi uç nokta sana daha çekici geliyor? Sen doğal olarak fazla mı yemeye, fazla konuşmaya, fazla telaşlanmaya mı meyillisin? Fazlalık ucu. Yoksa çok az mı hareket ediyorsun, çok az mı sosyal ilişki kuruyorsun, çok az mı risk almıyorsun? Eksiklik ucu. Önce kendi zayıf noktanı, o doğal kayma eğilimini fark et. Aristoteles'in dediği gibi bir uca fazla yaklaştığını fark ettiğinde bilinçli olarak diğer uca doğru çekilmen gerekir. 2. Yeterince iyiye sarıl. Mükemmeliyetçilik altın ortanın en büyük düşmanıdır. Mükemmeliyetçilik daima daha fazla istemeye iter. Bazen bir işi %100 değil, %80 bitirmek, geri kalan %20'yi dinlenmeye veya başka bir şeye ayırmak altın ortayı bulmaktır. Yeterince iyinin de ne kadar huzur verici ve sürdürülebilir bir hedef olduğunu keşfet. 3. Erdemleri çift olarak düşün. Artık herhangi bir erdem düşündüğünde, örneğin dürüstlük, hemen iki ucunu da hayal et. Eksiklik, yalan söylemek, gizlemek, fazlalık, patavatsızlık, her şeyi ulu orta söylemek. İşte altın orta olan ölçülü dürüstlük, hem gerçeği söylemek hem de nezaket ve zamanlama gözetmektir. Bu zihinsel alıştırma, muhakeme yeteneğini inanılmaz derecede geliştirecektir. 4. Süreç odaklı ol, tek bir anda değil.
Altın orta, tek bir kararda bulunmaz, sürekli bir ayarlama, sürekli bir kalibrasyon sürecidir. Bu, bisiklet sürmeye benzer. Bir an sola, bir an sağa doğru eğilirsin. Ama bu küçük düzeltmeler seni dengede tutar. Unutma, bugün dengeyi bozduysan, yarın tekrar direksiyonu merkeze çevirme fırsatın var. Mesele, her zaman mükemmel olmak değil, sürekli olarak merkeze dönmeye çalışmaktır. Canım dostum, altın orta sadece filozofların kitaplarında kalan bir kavram değil, hayatını daha sakin, daha erdemli ve daha anlamlı yaşaman için sana sunulmuş bir hediyedir. Ne aşırı hırsla tüken, ne de uyuşuk bir tembelliğe teslim ol. O tatlı, ılımlı noktayı bul. Orada hem ruhun hem de bedenin aradığı gerçek huzur yatıyor. Bu kadar derin bir konuyu seninle paylaşmak harikaydı. Umarım bu düşünceler sana ilham vermiştir. Eğer sen de bu denge arayışında kendini hangi uçta bulduğunu merak ediyorsan ya da altın ortayı bulduğun anlara dair bir hikayen varsa, bu videonun hemen altına bir yorum bırak, senin denge noktan neresi öğrenmek isterim. Düşüncelerin bizim için çok kıymetli. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenerek de bu felsefi yolculuğumuzda bize destek olabilirsin. Dengeyle kal.